Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Gaziantep ili Oğuzeli ilçesi Dokuzyol Mahallesi Muhtarı Mustafa Karaoğlu ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Kaç dönemdir muhtarız?
Bu dönem oldu.
Birinci dönem seçildiniz. Karşınıza aday çıktım efendim.
Çıkmadı efendim.
Çıkmadı. Sayın izleyiciler, kaç hane muhtarım burası?
150 hane.
150. Nüfusumuz ne kadar?
Nüfus 600 falan.
600.
Seçmenimiz 320, 330.
Evet, 330. Sayın izleyiciler, yani burası Gaziantep Oğuzeli ilçesinin orta ölçekli köylerinden bir tanesi değil mi efendim?
Ezogel'in köyü. Ezogelin de burada.
Evet, onu da şey yapacağız.
Aha.
Ezogel'in mezarı da olacak değil mi burada efendim?
Evet, evet, doğru.
Onu yarın sabah çekebiliriz değil mi?
Çeker ne zaman çekersen çeker.
Evet. Ezogel'in filmlere konu olan Ezogel'in mezarı da burada sayın izleyiciler.
Evet.
Muhtarımız onu belirtti. Onu da yarın sabahleyin inşallah kayıt altına alacağız. Tüm dünyaya da tanıtacağız.
Evet.
Evet muhtarım, burada halk sizi tek aday olarak gösterdi.
Evet.
Karşınıza da aday çıkartmadı.
Aday çıkmadı, evet, doğru.
Bu köyde, burası köydü, her ne kadar köy de olsa sayın izleyiciler, burası tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüştü.
Evet. Evet. Mahalleye döndü.
Mustafa Karaoğlu muhtarımız Dokuzyol Mahallesi'nin de ilk muhtarı olarak seçildi ve tarihteki yerini aldı.
Evet.
Bundan sonra tarih muhtarımızı bu mahallenin ilk muhtarı olarak yazacak. Bu röportajı da bu mahalle halkı yaşadığı müddetçe, dünya yerinde var olduğu müddetçe izleme şansına sahip.
Evet, doğru. Evet.
Bu mahalleye hangi hizmetler yapılmış, hangi hizmetler yapılmamış muhtarımıza şimdi soracağız. Ama öncelikle ben şunu belirtmek istiyorum. Bu mahalle halkına araştırmacı gazeteci olarak çok teşekkür ediyorum. Çünkü neden? Türkiye'nin birçok yerinde muhtarlık seçimlerinde istenmeyen olaylar oldu. Kan aktı.
Doğru, doğru, doğru.
Ancak burada görüyorsunuz 650 hane nüfuslu bir yer, 150 hanesi var sayın izleyiciler.
Evet.
Burada birlik beraberlik kazanmış.
Evet.
Değil mi efendim?
Doğru.
Güzel bir arkadaşımızı da muhtar belirlemişler. Yani köy halkı kendi arasında istişare yaparak Mustafa muhtarımızın muhtar olmasını istemişler.
Evet.
Bu arkadaşlarımıza da mahallenin tüm insanlarına çok teşekkür ediyorum. Örnek bir mahalle değil mi efendim?
Doğru, doğru. Evet, doğru.
Ve halkı.
Örnek.
Muhtarım, buranın altyapısı kanalizasyonu yapılmış mı?
Yapıldı, evet.
Yapıldı.
Yapıldı.
Sokaklarımızın parke taşı biraz yapılmış gördüğümüz kadarıyla.
Bez var, bez noksanımız onu da yapacak.
Ne kadar noksanımız var?
10.000 metre yazdırdım ben Büyükşehir'e.
Evet.
Onu da gelip bakacaklar daha.
Evet.
10.000 metre 8 mi çıkar, 12 mi çıkar? Gelip bakacaklar. Ona göre yapacaklar kalan yerde.
Evet. Evet, biz de bu çağda diyoruz artık vatandaşımız çamura basmasın değil mi muhtarım?
Evet. Evet. Evet, evet.
Yani
Doğru, doğru tabii.
2015'e girdik.
Evet.
2015'in işte muhtarımız da seçileli 11 ay bitti sayın izleyiciler.
Evet, öyle doğru.
12. aya girdik.
Doğru, doğru.
Osmaniye'nin Bahçe köyünde merkeze bağlı Antik Gastebella kenti var.
Evet. Evet.
Milattan önce 175. yılda parke taşı döşemişler.
Evet, doğru.
Ama biz 2015'e geldik. Vatandaşımız daha halen çok olmayan yerler var değil mi efendim?
Daha çok yerde yok, çok yerde yok, çok yerde yok. Var, tabii, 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 doğru.
Evet. Yani biz mutlaka insanlarımız artık çamurdan kurtulsun diyoruz.
Evet, evet, doğru.
Evet. Muhtarım, köy konağı, muhtarlık odası, taziye evimiz var mı?
Yok, taziye bir yerimiz var. Köy satın aldık paramızdan 10 bin, 10 bin liraya. Daha yapılmadı duruyor yani.
Ne zaman aldınız muhtarım?
2013 yılında işte böyle de.
Evet, köy yani.
Ezogelin evinin bitişi yani.
Evet, köy tüzel kişiliğine bağlı yer almışlar sayın izleyiciler.
Aldığımız yer. He, he. Dapımızı da aldık.
Çok amaçlı salon yapılacak oraya.
Evet, evet, evet.
Biz bu hizmetin Büyükşehir Belediyesi tarafından mutlaka yapılmasını istiyoruz.
Evet. Evet, doğru.
Antep yöresinde bu taziye evi kültür olmuş zaten, değil mi efendim?
Tabii kültürü, tabii, tabii.
İçerisinde işte muhtarlık odası, toplantı salonu, her şeyi olan bir çok amaçlı salon yapılmasını istiyoruz.
Evet, evet, evet. Evet.
Hem düğünler orada yapılıyor, değil mi efendim?
Cenazeler, düğünler oluyor, cenazeler oluyor, bilmem ne, toplantı yeri oluyor.
Düğünde, cenazede, her şeyde. Evet, her şey oluyor.
Evet.
Yani muhtarımız şimdi halkı bilinçlendirecek.
Doğru, doğru.
Tarımda atıyoruz.
Evet. Ziraatçı yeri, toplantı yeri okulda yapıyor.
Değil mi efendim? Toplantı okulda yapıyoruz.
Ama olursa, sağlık evi olursa daha iyi olur bizim için toplantı.
Evet, değil mi efendim? Mutlaka biz bu hizmetin yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Muhtarım, köyümüzün nüfusu fazla. Bu gençlerimizin oynayacağı basketbol, voleybol, futbol sahası var mı?
Evet. Hiç yok. Köyde genç kalmadı şimdi. Bütün artık şehirdeler.
Kalmadı.
Her evde bir kişi çocuğu var. O da işine bakıyor. Arası olanlar. Çoğun şey yazdı yani. Evde iki kişi, üç kişi var.
Yani genç nüfus Gaziantep merkeze geçti, değil mi efendim?
Yani köyde gençlik geç. Antep, Antep. İş ekmek derdinde.
Aş derdinde. İş ekmek aş derdinde sayın izleyiciler.
Evet, doğru, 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 doğru.
Burada kalan da işte kendilerine yetecek kadar arazi işliyor.
Gelmiş arası olanlar idare ediyor işte. İşte,
Evet. Çocuk parkı var mı efendim?
çocuk parkı var.
Var değil mi?
Yapıldı şey, içinin malzemesi kalmadı. Park duruyor, sağlık var.
Evet. Park. Sağlık evimiz var.
Yani yok, daha yeni inşaat bitmek üzere, daha göreve başlamadılar.
Görevlisi var mı efendim bunun?
Daha içi bu noksanı var.
Evet.
Eski vardı, Anavatan zamanında yapıldı. Onu yıktık, çürük raporu verdiler. Bunu 11 aydır beri yapıldı. İçinin malzemesi kaldı işte ufak tefek.
Sizin zamanınızdan başladı bunun inşaatı.
Bayağı bizim zamanımızda başladı. O 11 ay falan oldu işte yani.
Evet. Yani sen mi müracaat ettin muhtarım? Daha önceden müracaat.
Ya işte sağlık müdürü geldi, eskisini yıktı, yenisini yaptı.
Eskisini yıktı, bunu şey. Evet. Evet sayın izleyiciler, yani bu hizmette gerekli bir hizmet. Çünkü nüfusu fazla buranın, değil mi efendim?
Tabii ya, tabii. Doğru, doğru. Dış köylerden gelen de var, baş köyü var.
Evet sayın izleyiciler, yani güzel, biz buraya da sağlık personeli verilmesini istiyoruz.
O da buraya geliyor. Evet, evet. Tabii, doğru.
Muhtarım, bu köyümüzün eski ismi neydi?
Uruş.
Uruş.
Eski ismi Uruş.
Uruş'tu.
Uruş, evet.
Uruş köyüydü.
9 yol oldu.
Baktılar ki köye 9 yerden giriş var sayın izleyiciler.
Ha. Yol var.
9 yol onu ismi konmuş.
Ha. Kondu.
Türkiye'de bir de Karaman'ın Ayrancı ilçesine bağlı 9 Yol köyü var.
Evet.
Burası ikinci 9 Yol köyü.
Evet, doğru, doğru.
Türkiye'nin her yerine yani araştırmacı gazeteci olarak ziyaret ediyoruz.
Doğru.
İşte halkın sorularını yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlarımız aracılığıyla tüm dünyaya duyuruyoruz.
Evet, evet. Evet, doğru.
Evet, muhtarımızın oğlu da oraya gitmiş, görmüş, biliyor değil mi efendim?
Evet.
Evet. Muhtarım, emekli misiniz?
Emekliyim.
Emeklisiniz. Muhtar tarımdan mı emekli olduk?
Tarım işi. Tamam, evet, tarım.
Evet. Bir de muhtarımla sohbetimiz sırasında dedi ki ya muhtarların maaşı yükseldi dedi. Değil mi efendim?
Evet, doğru, yüksek. Ben ona karşıyım.
Değil mi efendim? Evet.
Karşıyım ben ona, evet.
Diyor ki muhtarımız bu diyor gönül işi diyor.
Evet.
Biz bunu diyor gönüllü olarak yapıyoruz diyor.
Evet, doğru. Doğru.
Değil mi efendim?
Zaten bu maaş yükselmedi. Ne dövüş olur ne dava olur köylerde.
Değil mi efendim?
Muhtarlık, adam çocuğunun karşısına babası aday çıkıyor yani muhtarlık için.
Evet.
%100 para için yani başka.
Hangi köyde burada da 3 tane kişi?
He, 3 tane katil oldu şey köyün adı.
Hangi köy?
Aydınlar.
Aydınlar mı?
Aydınlar Köyü.
Aydınlar. Oğuzeli'ne bağlı.
Yeni ismi değil mi Aydınlar?
Eski ismi Kantara.
Kantara. Yeni ismi, eski ismi Kantara.
Kantara, evet. Eski ismi Kantara, yeni ismi Aydınlar Köyü'nde sayın izleyiciler 3 tane muhtarlık seçimlerinde insan
Ha. Muhtar he, katil oldu yani.
yani vefat etti diyelim.
Evet.
Yani işte istenmeyen olaylar oldu. Biz artık böyle olaylar olmasını istemiyoruz.
İstemiyor, doğru.
Örnekse bu köy Oğuzeli ilçesinde 9 Yol Köyü.
Evet.
Köy halkı burada ne güzel birleşmiş.
Ben o 30 senedir belli bir seçim olmadı bizim köyde.
Aday da çıkartmamış. Değil mi efendim?
30 senedir belli olmadı.
Ne kadar güzel bir şey. Yani biz işte buradaki birliğin, beraberliğin Türkiye'deki bütün köylere, mahallelere örnek olmasını istiyoruz.
Evet. Tabii doğru. Örnek olmasını istiyor tabii canım.
Ya paylaşamayacağımız bir şey var mı?
Bir şey yok yani, bir şey yok.
Bir şey yok. Yani şu dünya benim olsa, muhtarımın olsa vakti dolduğunda göçeceğiz, gideceğiz.
Yani muhtardan zengin olan var mı sen? Muhtardan zengin olur mu muhtarlıktan? Zengin olunmaz.
Evet, olmaz. Evet, olunmaz.
Bu köye hizmet yap, bir cebimden para harcayayım.
Hı.
Ya bunun için kötü olduğunu değer mi yani? Şimdi dövüş davaya ne gerek var?
Değmez. Evet sayın izleyiciler, muhtarım en güzel izah etti bu konuyu.
Evet. Doğru, doğru. Ne gerek?
Muhtarıma katılıyorum. Görüyorsunuz ileri görüşlü bir muhtarımız.
Evet.
Buranın mahalle halkı da yani önceden köydü. 30 yıldır da bu köyde seçim olmuyor.
Seçim olmaz. Seçim olmaz.
İnsanlar burada birlik beraberlik içerisinde yaşıyor. Türkiye'ye örnek bir köy varsa o da 9 Yol Köyü.
Evet.
Eski Uruş Köyü değil mi efendim?
Evet, doğru.
Uruş Köyü. Ben bu köy halkına tekrar teşekkür ediyorum. Muhtarım bu 11 ay içerisinde başka hizmet aldınız mı bu sağlık evinden başka?
Ya yol 2 kilometre yol yaptırdık. Uğurova'dan bizim aramızı yaptırdık.
Evet.
Büyükşehir yaptı.
Evet.
Yol bitmişti yani, asfalt diye bir şey kalmamıştı. 3-4 ay önce geldiler, kıştan önce yaptılar. Köyün içini yaptılar biraz noksan yerlerimizi.
Evet.
Yani iyi yani, hizmet aldık ya, aldık ya.
Hizmet aldı. Evet.
Noksanımız olsa da yapırız yavaş yavaş yapırız.
Yavaş 5 yılda yapılır. Evet.
Yapırız.
Evet sayın izleyiciler, siz de görüyorsunuz. Yani hizmette muhtarımız almış.
Evet, aldık.
Demek ki her şeyin başı ne? Tatlı dil.
Tabii tatlıdır, evet tabii.
Değil mi? Tatlı dil. Ve hizmeti de istemek.
Evet, istemek tabii, istersen hakkını ararsan alırsın.
İstemezsek de olmuyor sayın izleyiciler. Mutlaka hizmeti isteyeceğiz.
Evet.
Başka ekleyeceğimiz bir konu var mı efendim?
Yok, başka bir sıkıntımız yok.
Bir şey istediğimiz yok.
Oğuzeli'nin devlet hastanesinde bütün uzman doktorlar var mı efendim?
Var evet.
Kulak, burun, boğaz, göz, şu bu.
Var. Kulak, burun, dişçi var.
Hepsi var değil mi?
Dört dörtlük var. Gidenler ya yok memnun.
Yani sorunu yok. Onu da sizlere soruyoruz çünkü burada yaşıyorsunuz siz.
Tabii memnunlar. Gidenler de memnunlar.
Evet sayın izleyiciler, görüyorsunuz araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün de Gaziantep ili Oğuzeli ilçesi Dokuzyol Mahallesi Muhtarı Mustafa Karaoğlu ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yaptık. Kendisine muhtarlığı süresince başarılar diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Biz de Oğuzeli Belediye Başkanı Sait Kılıç'tan da memnun iken Allah var.
Evet.
MHP'li adam. Elinden gelen şeyi de yapıyor yani. Hizmet de yapıyor. İmkanı olduğu derecede yani. Evet.
Evet. Ya,
Evet. Ya büyükşehir'den işte gönderiyor, onu yaptı. Kum lazım, kum gönderiyor. Kilis taşını önder oluyor.
Evet.
Oğuzeli Belediye Başkanı.
Evet.
Yani evet, teşekkür ederim.
Başkanımıza da buradan teşekkür ediyoruz.
Ha.
İki belediye hem Oğuzeli İlçe Belediye Başkanı'na hem Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Evet. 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 Büyükşehir, evet. Evet. Evet.
Yani hizmetin partisi olmaz diyoruz.
Ya, olmaz tabii.
Evet, sloganımız bu sayın izleyiciler.
Doğru. Doğru. Doğru.
Araştırmacı gazeteci olarak hizmetin partisi olmaz.
Evet. Olmaz tabii.
İnsan için hizmet yapılır. İki belediye başkanımıza da araştırmacı gazeteci olarak çok teşekkür ediyoruz.
Tabii. Teşekkür ederim. Evet.
Muhtarımız da aynı görüşte.
Evet.
Kendisine de muhtarlığı süresince başarılar diliyoruz.
Sağ ol. Teşekkür ederim.